Protein sentezi sırasında gerçekleşen olayların hangileri ribozomda gerçekleşir? Evet, yazalım bakalım. mRNA sentezi prokaryot, ökaryot bir hücre olduğunu farz edelim ki ona göre de bir bilgi verilmiş zaten. mRNA sentezi nerede gerçekleşir arkadaşlar? Çekirdekte gerçekleşir. Çekirdekte. Kodon ile antikodon arasında hidrojen bağlarının kurulması nerede gerçekleşir? Ribozomda gerçekleşir. Şimdi kodon dediğimiz neydi? mRNA. Antikodon dediğimiz nedir? tRNA. tRNA sitoplazmadaki amino asitleri ne yapıyor? Tutuyor, getiriyor mRNA ribozoma. Kodonda mRNA'da nereye geliyor? DNA'dan getirdiği şifreyi ribozoma getiriyor. Dolayısıyla kodon antikodon arasındaki hidrojen bağının kurulması ribozomda gerçekleşiyor. Bize zaten ribozomda gerçekleşeni sorduğu için 1 var, 2 var. 1 çekirdekte gerçekleştiği için yok. tRNA'nın amino asit bağlaması, yani serbest amino asitleri tRNA'nın bağlaması için olay nerede gerçekleşiyor? Sitoplazmada zaten hem tRNA'lar hem de amino asitler sitoplazmada bulunuyorlar serbest olarak. Dolayısıyla bu ribozomda değil. Amino asitler arasında peptit bağlarının kurulması zaten ribozomda başlı başına gerçekleşen olay budur. Ribozomda gerçekleşenleri sorduğuna göre doğru cevabımız 2 ve 4 oluyor arkadaşlar. Evet. İki grup canlımız var sorumuzda. Birinci grup canlıya besin yoluyla şöyle yumurtadaki protein verilmiş. Yani yumurtayı besin olarak vermişiz proteini. Sonucunda herhangi bir olumsuzluk yaşanmamış. İkinci grup canlımız var. İkinci grup canlıya da ne yapmışız? Yumurtadaki proteini alıp serum yoluyla damardan vermişiz. Sonuç ne olmuş? Alerjik reaksiyonlar ve metabolizmada aksaklıklar meydana gelmiş. Yani ikisinde de aynı protein. Dikkat edin, yumurta proteini besin olarak verildiği zaman herhangi bir olumsuzluk yaşanmazken birinci grupta yumurtanın proteini direkt kan yolu ile verildiği zaman, serum yoluyla kana verildiği zaman alerjik reaksiyonlar ve metabolizma bozuklukları ortaya çıkmış. Diyor ki buna göre farklı sonuçların oluşmasının sebebi ne olabilir diyor. Bakalım. Yumurtadaki amino asit çeşitleri ikinci canlının vücuduna uygun değildir. Şimdi yumurtadaki amino asit çeşitleri ikinci canlının vücuduna uygun değilse birinci canlının vücuduna nasıl uygun? Yani şöyle düşüneceksiniz arkadaşlar. Bir kere yumurtadaki amino asitleri ikinci canlı nasıl kullanacak? Biz ikinci canlıya proteini kan yoluyla veriyoruz. Serumdan veriyoruz. Bu proteinin amino asite dönüşebilmesi için ne olması gerekir? Sindirilmesi gerekir. Kanda sindirim olayı gerçekleşir mi? Hayır, sindirim sadece sindirim sisteminde gerçekleştiği için böyle bir bilgi mümkün değil.
Canlılar proteinleri doğrudan kendi yapısına katmaz. Proteini sindirip kendi genetik şifresine uygun yeni proteinler sentezler. Evet, bizim protein açısından zengin beslenmemizdeki en önemli unsur nedir arkadaşlar? Biz proteini yiyoruz. Sindirim sistemimizde proteinler amino asitlere kadar parçalanıyor. Sonra bu amino asitler emilim olayı ile kana geçiyorlar. Kanla doku ve hücrelere doğru taşınarak orada hücrenin içerisinde ribozomlara ulaşıp bizim kendimize ait proteinlerin sentezlenmesinde kullanıyorlar. Dolayısıyla biz dışarıdan besin olarak aldığımız proteini kendi proteinimizin yapımında kullanıyoruz. O yüzden besin yoluyla aldığımızda sıkıntının oluşmaması, bize faydalı kendi proteinlerimizin yapılması, ama aynı proteini damardan aldığımız zaman, sindirilmemiş şekliyle aldığımız zaman bu yabancı protein bizim vücudumuz yabancı bir madde olarak kabul edip alerjik tepkime meydana getiriyor. Bundan dolayı bu bilgi doğru. Diğerlerine bakalım. Proteinler canlılar için zararlı. Son derece saçma bir şık olmuş arkadaşlar. Proteinler canlılar için neden zararlı olsunlar? Özellikle beslenmede önemli besin kaynaklarımızdan bir tanesidir. İkinci grup canlıların proteine ihtiyacı yoktur. İkinci grup canlının proteine ihtiyaç olmaması diye bir durum değil. Sadece damardan verdiğimiz için yabancı bir madde kabul edilerek bunun yok edilmesidir. Birinci grup canlının proteinleri ile yumurtanın proteininin yapısı aynıdır. Böyle bir yargıya da yaklaşım göstermek çok da uygun olmaz. Çünkü ne yapıyorduk? Birinci grup canlıyı biz besin yoluyla verdiğimiz için sindirip kendi proteinlerimizin sindiriminde, oluşumunda kullanabiliyor idik. O yüzden bunu da kabul etmiyoruz. En uygun cevabımız Bolu diye ifade ediyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, DNA'nın yarı korunumlu eşlenmesiyle ilgili bir soru. Bakalım arkadaşlar. Şimdi diyor ki tümüyle ağır azot içeren bir DNA molekülü santrifüj edildiğinde şekildeki gibi bir bantlaşma olur. Evet, şekildeki gibi. Ne oluyordu arkadaşlar? Santrifüj ettiğimiz zaman eğer en altta bir çökelme, bantlaşma meydana getiriyorsa bunun ağır DNA olduğuna karar veriyorduk. Orta yerde bir bantlaşma meydana gelirse bunun melez olduğuna karar veriyorduk. Üst tarafta bir bantlaşma meydana gelirse de normal DNA olduğuna karar veriyorduk. Önceki anlattığımız yerlerde. Diyor ki buna göre bu DNA molekülü, yani ağır azotlu DNA molekülünü içeren bir ortamda iki kez eşlenmesinden sonra, yani biz ağır DNA'yı şekil olarak nasıl gösteriyorduk arkadaşlar? Düz çizgiyi normal DNA, şöyle zikzaklı çizgiyi ise nasıl gösteriyorduk? Ağır DNA olarak gösteriyorduk. Şimdi bu bizim ağır DNA'mız. Şöyle gösterelim. Nereye yazayım? Şuraya. Ağır DNA'yı ne yapıyoruz?
Normal azotlu ortamda, yani N14'lü ortamda iki kez eşliyoruz. <clears throat> Şimdi birinci eşlenmemize ne yapıyorduk? Amaç kural olarak ne yapıyorduk? Zinciri açıyoruz birbirinden. Açtık. Karşısını neyle tamamlıyorduk? Ortamdaki azot neyse tamamlıyorduk. Birinci bölünme sırasında ne elde ettik? İki tane melez DNA elde ettik. Tekrar bir kez daha böleceğiz. Çünkü iki kez bölünmüş. Yine aynı ortamda N14'lü de. Kural ne yapıyorduk? Zinciri birbirinden ayırıyorduk. Karşısını neyle tamamlıyorduk? Normalle, ortamla tamamlıyorduk. Karşısını normal tamamladık. Zinciri açtık birbirinden. Karşısını normal ile tamamladık. Ne elde ettik arkadaşlar? Şöyle baktığınız zaman %50 melez. Şurada bakıyorsunuz bunlar melez. %50 normal. Santrifüj ettiğimiz zaman nasıl ortaya çıkacak? Yani hem şurası melez ve normal olarak ortaya çıkacak. Şurası nedir? Ağır normal. Şurası tamamen ağır, tamamen normal. Şurada da melez ve ağır. Biz ne elde ettik? Melez ve normal. Doğru cevabımız C oluyor. Evet, yine eşlenme ile ilgili bir sorumuz var arkadaşlar burada. 3 farklı bakteriden alınan azot içeriği bilinmeyen DNA'lar ağır azot ortamı taşıyan azot atomları taşıyan besiyerinde iki defa ayrı ayrı eşlenmeleri sağlanıyor ve sonuçları aşağıdaki gibi olduğu görülüyor. Şimdi ağır DNA zincirini kırmızı, normal DNA zincirini ise koyu renkli olarak göstermiş arkadaşlar. Buna göre diyor ki bunun sonucunda böyle bir sonuç elde ettik. Başlangıçtaki X, Y, Z bakterilerimize ait DNA'ların eşlenmelerinden önce, yani başlangıçtaki durumda santrifüj etseydik nasıl bir durum ortaya çıkardı? Şimdi burada şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın bir bilgi hatırlatması istiyorum. Daha önce bunu söylemiştim ama şimdi başlangıç DNA'mız saf ise, saf ise derken neyi kastediyorum? Yani iki zinciri de ya N14'lü, iki zinciri de N15'li ise, yani melez değil ise, kaç kez bölünürse bölünsün arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kaç kez bölünürse bölünsün, bölünme sayısı ne olarak gösteriyorduk? N olarak gösteriyorduk. Sonuçta saf olduğu için sonuçta 2 melez, geri kalan ortam hangi ortamda bölünüyorsa geri kalan ortamdaki azotu içeren DNA olacaktır arkadaşlar. Peki başlangıç DNA'm melez olursa, melez ise yani şu şekilde ise o zaman bölünme sayısı kaç tane olursa olsun, isterse 30 isterse 50, sonuçta bir melez, geri kalan ortamdaki azotu içeren DNA olacak. Şimdi ne demek istediğimize bakalım. Başlangıç DNA'm saf ise, yani normal azotlu bir DNA ise bunu N15'li ortamda iki kez böldüğüm zaman, iki kez bölündüğü zaman ne dedim? Saf ise sonuçta iki melez meydana gelecek. İki bölünme sonucunda kaç tane DNA elde edeceğim? 4 tane DNA elde edeceğim. Bunun ikisi melez, ikisi N15'li olacak. Ortamda ne ile böldüysem sonuç itibariyle. Eğer ki böldüğüm DNA melez DNA ise bunu yine N15'li ortamda böldüğümü düşünelim. Yine iki bölünme olsun. Kaç DNA elde edeceğim? 4 DNA elde edeceğim. Peki 4 DNA elde ettiğim zaman ne olacak arkadaşlar? Bunun biri melez. Ne yapacak? Diğer geriye kalanı 3 tanesi, çünkü 4 tane elde ediyorum, N15'li olacak. Hangi ortamda bölüyor isem. Bu bilgiyi, yani başlangıç DNA'sı ne ve hangi ortamda bölünüyor, bunu bildiğim zaman kaç tane bölünme olması önemli değil. Şimdi şuraya baktığımız zaman sonuçta ne elde etmişiz burada? Sonuç itibariyle iki tane bölünmemiz var değil mi? DNA'lar ağır azot besiyerinde iki defa bölünmüş. Yani 2 üzeri 2'den 4 tane DNA elde etmişiz arkadaşlar. 4 tane DNA. Bu 4 tane DNA'dan şuraya bakalım. Bir melez var. 3 tane de ne var? Ağır var. Ağır. Burada bakıyoruz. Peki ikinciye bakalım. Yine 4 tane DNA'dan 2 melez var. 2 de ne var? Ağır var. %50 %50 olarak görüyor. Şuraya baktığınız zaman tamamı ağır.
O zaman ne yaparız arkadaşlar? Bunun tamamı ağır olduğuna göre, zaten ağır azotlu ortamda da eşlendiğine göre demek ki başlangıçtaki Z bakterisinin tamamı ağırmış. Hiçbir değişiklik olmamış. Zaten ağır azotlu ortamda bölmüşüz. %100 de ağır azot elde etmişiz. Demek ki başlangıçta da neymiş? Ağırmış. Burada ben biraz önce size ne yazmıştım? Başlangıç DNA'sı melez ise sonuçta bir melez dedim. Bakın başlangıç DNA'sı demek ki melez, bir melez, 3 tane de ağır meydana getirmişiz. O zaman X'imiz de melez oluyor arkadaşlar. Başlangıç DNA'm saf ise ne demiştim? 2 melez, 2 tane de ne meydana gelir demiştim. Ortam hangisi ise ağır azotlu meydana gelir. O zaman bu da neymiş arkadaşlar? Normal DNA'ymış. Baktığımız zaman peki bunları yazarak baktığımız zaman ne olmasını bekliyoruz? Z ağır olduğu için en altta Z olacak. Bakın en altta Z'nin olduğu sadece A şıkkı var. Sonra melez olan hangisi? Ortada dizilecek olan X. Y de en üstte dizilecektir. Doğru cevabımız A oluyor arkadaşlar. Evet, protein sentezinin translasyon aşamasını gösteren şekilde K, L ve M molekülleriyle ilgili hangi ifade doğrudur diyor. Öncelikle bunların ne olduğuna bakalım arkadaşlar. Molekül dediğine göre K molekülü, şifre getiren molekül neyi görüyoruz burada? Kodon, şurası nedir? Antikodon. Şurası nedir? Kodon. Peki kodon neyin üzerinde bulunuyor? O zaman K molekülü nedir? mRNA'dır. L molekülü yonca yaprağına benziyor biliyorsunuz ve şurasında bir amino asit, bir madde tutunmuş, yani bir molekül tutunmuş. Tutunan molekülümüz nedir? Amino asit. Ve bu amino asit taşıyan L molekülümüz de nedir arkadaşlar? Bu da tRNA'dır. Bakalım şimdi. K molekülü DNA'dan aldığı bilgiyi ribozoma taşır. Evet, K molekülümüz mRNA olduğuna göre DNA'dan aldığı bilgiyi ribozoma taşır. Doğru. L molekülünün yapısında hidrojen bağları vardır. L molekülü tRNA olduğuna göre tRNA'nın bu yonca yaprağı gibi form almasını sağlayan birbirleriyle kurduğu hidrojen bağlarıdır. Doğrudur. M molekülünün 20 farklı çeşidi vardır. Evet, M molekülüne amino asit dediğimiz için 20 çeşit var. Zaten bunun 20 çeşit olduğunu daha önceden de biliyoruz. K molekülü tRNA, L molekülü ise mRNA'dır. K molekülünün mRNA, L molekülünün ise tRNA olduğunu söylemiştik. Bu bilgimiz yanlış. Dolayısıyla doğru cevabı istediğine göre 1, 2, 3 dediğimiz D şıkkı olacak arkadaşlar.